Özel Güvenlik Denetleme Başkanlığı tarafından planlanan ve İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun onayladığı genel kolluk personeliyle ilde bulunan alışveriş merkezleri, kamu hastaneleri, üniversiteler, park ve bahçeler ve toplu taşıma araçlarında görev yapan özel güvenlik görevlileri arasındaki işbirliğini sağlamak amacına uygun en etkin, verimli, denetlenebilir, sürdürülebilir ve ölçülebilir güvenlik hizmetlerinin sunulmasını sağlamak, meydana gelmeden suçu önlemek, meydana gelen olaylardaysa en seri şekilde genel kolluk gözetim ve denetiminde gerekli önlemleri almak ve aldırmak amacıyla 15 Mart 2019 tarihinde KAAN Projesi hayata geçirilmiştir. Proje kapsamında Eskişehir Emniyet Müdürlüğü kadrosunda bir emniyet müdür yardımcısı, bir şube müdürü görevlendirilmiş, yapılan toplantıda ilimizde Espark, Vega, Kanatlı, Özdilek ve Esnaf Sarayı Alışveriş Merkezi, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi, Eskişehir Şehir Hastanesi, Yunus Emre Devlet Hastanesi, Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi, Eskişehir Teknik Üniversitesi, Anadolu Üniversitesi, Osman Gazi Üniversitesi, Eskişehir Tren Garı, Park Bahçelerle Eskişehir Otobüs Terminali proje kapsamına alınmış, birim yetkilileriyle gerekli bilgilendirme toplantısı yapılarak görüş alışverişi yapılmıştır. KAAN projesi çerçevesinde genel kollukla özel güvenlik sorumlularına ait sabit ve kurumsal iletişim numaraları tespit edilerek aktif ve sürekli paylaşımların yapılabilmesi için ortak gelişim uygulamaları oluşturularak 1144 özel güvenlik görevlisinin yapacağı KAAN bildirimlerinin Emniyet Müdürlüğü KAAN Uygulama Merkezi'nde toplanarak meydana gelen olaylarda en seri şekilde genel kolluk yönlendirmesi yapılacaktır. Eskişehir Emniyet Müdürlüğü personeliyle aynı birimde görev yapan özel güvenlik görevlileri arasındaki işbirliğini sağlamak, bu işbirliği neticesinde suç ve suçlularla etkin mücadele edilebilmesi amaçlanmaktadır.